Beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Şuarâ Suresi 155 ile 175 ayet. Bölüm 8. Bismillahirrahmanirrahim. 26 El-Şuarâ 155. Salih, işte, mucize, bu dişi devedir. Onun bir su içme hakkı vardır, belli bir günün içme hakkı da sizindir, dedi. 156. Ona bir kötülükle ilişmeyin, yoksa sizi muazzam bir günün azabı yakalayıverir. 157. Buna rağmen onlar deveyi kestiler, ama pişman da oldular. 158. Bunun üzerine onları azap yakaladı. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır, ama çokları iman etmezler. 159. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. 160. Lut kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. 161. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? 162. Bilin ki, ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim.
Yağmuru ne de kötü. 174. Elbet bunda büyük bir ibret vardır, fakat çokları iman etmezler. 175. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.